Her gün hızla dönen bir dünyada huzuru bulmak bir serabı kovalıyormuş gibi hissettirebilir. Pek çok kişi hızlı çözümler ve geçici kaçış yollarına yönelirken zamansız bir felsefe farklı bir yol sunar. Stoacılık, antik Yunan düşünce okulu olan stoacılık, haplara ya da dikkat dağıtıcı şeylere başvurmadan içsel sakinlik ve dayanıklılığı nasıl geliştirebileceğimizi öğretir. Bugün hepimizin aradığı iç huzuru bulmanıza yardımcı olabilecek 7 stoacı egzersizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu pratikler basit ama son derece etkili olup tarihin en büyük zihinlerinin bilgeliğinden yararlanır. Eğer burada yaptıklarımızı beğeniyorsanız sizden tek ricam abone ol butonuna tıklamanız ve videonun hiçbir kısmını atlamamanız. Bu değerli bilgileri kaçırmak istemeyeceksiniz. Hazırsanız bu stoacı prensipleri keşfetmeye başlayalım. Nasıl düşünce yapınızı dönüştürebileceğinizi ve kaosun ortasında huzuru nasıl kucaklayabileceğinizi öğrenmek için bizi izlemeye devam edin. Bu her şeyi değiştirebilecek bir yolculuğun başlangıcı olabilir. Günlük yaşamlarımızda sıkça pozitif kalmamız ve olayların iyi yanını görmemiz gerektiği söylenir. İyimserliğin faydaları olsa da sürekli her şeyin mükemmel olacağına inanmak hayal kırıklığına yol açabilir. Gününüzün sorunsuz geçmesini bekleyerek başlayıp hayatın acımasız gerçekleri karşısında yenilmiş hissettiğinizi düşünün. İşte burada olumsuz görselleştirme devreye giriyor. Özellikle Roma İmparatoru Marcus Aurelius'u en kötüye hazırlıklı olmanın daha dayanıklı ve huzurlu bir zihne yol açabileceğini öğretmiştir. Peki olumsuz görselleştirme nedir? Hayatınızdaki en kötü senaryoları hayal etme pratiğidir. İlk başta depresif gibi gelebilir ancak aslında zihinsel dayanıklılık oluşturmanın bir yoludur. Kendinizi istenmeyen ve rahatsız edici durumlara zihinsel olarak hazırlayarak bu tür durumlarla karşılaştığınızda daha az şaşırır ve daha zarif ve sakin bir şekilde başa çıkarsınız. Marcus Aurelius her güne şu şekilde başlardı. Bugün engellemeler, nankörlük, küstahlık, sadakatsizlik, kötü niyet ve bencillikle karşılaşacağım. Marcus Aurelius bu olumsuz karşılaşmaları görselleştirerek ve onların hayatın bir parçası olarak kabul ederek beklentilerini yönetebileceğine ve ruhunu zorluklara karşı koruyabileceğine inanıyordu. Şöyle düşünün, işe gidiş yolunuzun trafik sıkışıklıkları ve gecikmelerle dolu olabileceğini önceden tahmin ederseniz bu durum gerçekleştiğinde daha az stres hissedersiniz. Hayal kırıklığına uğramak yerine hazırlıklı olursunuz ve bu hazırlık sakin ve toplu kalmanıza yardımcı olur. Olumsuz görselleştirme, kötüye odaklanmak ya da karamsar olmak anlamına gelmez. Zorluklar ortaya çıktığında sizi dengeden sarsmamaları için zihinsel bir tampon oluşturmakla ilgilidir. Olumsuz görselleştirmenin bir diğer yönü de sahip olduklarınızı takdir etmeyi içerir. Hayatınızı bunlar olmadan hayal ederek bu egzersiz minnettarlığınızı, memnuniyetinizi değiştirebilir. Örneğin derinden değer verdiğiniz bir şeyi veya birini kaybetmeyi hayal edin. İşinizi, evinizi veya sevdiklerinizi kaybettiğinizi düşünün.
Bu sizi üzmek için değil, onların değerini daha iyi anlamanızı sağlamak içindir. Bu pratiği düzenli olarak yaptığınızda hayatınızı minnettarlık perspektifinden görmeye başlarsınız ve günlük deneyimler daha anlamlı hale gelir. Olumsuz görselleştirme, korku ve kaygıyla başa çıkmak için de kullanışlıdır. Korkularınızla yüzleşip en kötü olasılıkları görselleştirerek bu sonuçların zihninizde oluşturduğunuz kadar felaket olmadığını sıklıkla fark edersiniz. Bu inanılmaz derecede özgürleştirici olabilir. Örneğin işte büyük bir projede başarısız olmaktan korkuyorsanız, başarısız olursanız ne olacağını görselleştirmek için biraz zaman ayırın. Bu kariyerinizin sonu mu olur yoksa öğrenip gelişme fırsatı mı? Çoğu zaman sonuçların yönetilebilir ve yaşamı değiştirmeyen nitelikte olduğunu göreceksiniz. Ayrıca bu stoacı uygulama ilişkilerinizi de iyileştirebilir. Yanlış anlamalar, tartışmalar veya nankörlükler olasılığına zihinsel olarak hazırlıklı olduğunuzda öfke veya hayal kırıklığı yerine sabır ve anlayışla yanıt verebilirsiniz. Başkalarının kusurlarını ve eksikliklerini daha kabul edici hale gelirsiniz. Çünkü bunları önceden öngörmüşsünüzdür. Anlık tatminin norm olduğu bir dünyada öz denetim geliştirmek akıntıya karşı yüzmek gibi gelebilir. Ancak Stoacılar öz denetimi ustalıkla yönetmenin gerçek iç huzur ve özgürlüğe ulaşmanın anahtarı olduğuna inanırlar. Dürtülerimizi ve arzularımızı kontrol etmeyi öğrenerek gerçekten önemli olana odaklanabilir ve hayatın zorluklarını zarafet ve dinginlikle aşabiliriz. Öz denetim, kontrol edebileceğimiz şeyler ile edemeyeceğimiz şeyler arasındaki farkı anlamakla başlar. Epictetus, içsel ve dışsal faktörler arasında net bir ayrım yapmıştır. O, kontrolümüzde olan şeyler görüşümüz, peşinden koştuğumuz şeyler arzularımız, kaçındığımız şeyler ve kısacası kendi eylemlerimizdir. Kontrolümüzde olmayan şeyler ise bedenimiz, mülkümüz, itibarımız, mevkiimiz ve bir kelimeyle bizim eylemlerimiz olmayan her şeydir, demiştir. Bu ayrımı anlamak özgürleştiricidir. Çünkü enerjimizi etkileyebileceğimiz şeylere yönlendirmemizi sağlar. Etkileyemeyeceklerimizi ise boşa zaman harcamaktan kaçınırız. Peki öz denetimimizi nasıl güçlendirebiliriz? Etkili yöntemlerden biri bilinçli pratik ve günlük küçük egzersizlerdir. Örneğin aralıklı oruç tutmak, öz denetimi eğitmek için pratik bir yoldur. Belirli bir zamanda yememeye karar vererek rastgele atıştırma isteğine direnmeyi öğrenirsiniz. Bu sadece yeme alışkanlıklarınızı kontrol etmenize yardımcı olmakla kalmaz. Aynı zamanda hayatınızın diğer alanlarında da uygulayabilecek bir disiplin oluşturur. Bir başka basit ama güçlü egzersiz, yemeğinizi yutmadan önce belirli bir sayıda çiğnemektir. Kolay gibi görünebilir ancak hızlı yemeye alışkansanız oldukça zordur. Bu pratik yavaşlamanızı ve farkında olmanızı zorunlu kılarak öz denetiminizi arttırır. Stoacılar ayrıca dış olaylara verdiğimiz tepkileri yönetmenin önemini vurgular. Trafikte sıkışıp kaldığınızı ve birinin sizi kestiğini hayal edin.
Anlık tepkiniz kornaya basmak ve küfretmek olabilir. Ancak öz denetim pratiği derin bir nefes alıp bu küçük olayın gününüzü mahvetmesine izin vermemek anlamına gelir. Olayın kendisinden ziyade nasıl tepki verdiğinize odaklanarak iç huzurunuzu ve sükunetinizi korursunuz. Zamanla bu küçük öz denetim eylemleri birikir ve daha dengeli ve dirençli bir zihin oluşturur. Bir diğer güçlü pratik ise tatmini ertelemektir. Hızlı, tempolu dünyamızda sosyal medya, abur cubur veya alışveriş gibi anlık zevklere kapılma eğilimindeyiz. Ancak stoacılar bu dürtülerin uzun vadeli hedeflerimiz ve değerlerimizle uyumlu olup olmadığını değerlendirmemizi öğretir. Bir dahaki sefere telefonunuzu kontrol etme veya o pastayı yeme isteği duyduğunuzda bir an duraklayın. Bu eylemin daha büyük amacınıza hizmet edip etmediğini veya sadece geçici bir istek olup olmadığını sorun. Bu duraklama dürtüleriniz üzerinde kontrol sağlamanıza ve daha düşünceli kararlar vermenize yardımcı olur. Öz denetim küçük günlük alışkanlıklarla başlayıp sabırla pratik yapılarak ve dikkatli düşünerek güçlendirilir. Bu süreç sadece daha disiplinli olmanızı sağlamaz. Aynı zamanda daha tatmin edici ve huzurlu bir yaşam sürmenize de olanak tanır. Öz denetim sadece arzulara direnmekle ilgili değildir. Aynı zamanda değerlerimize uygun eylemlere sadık kalmakla ilgilidir. Hatta bu eylemler zor olduğunda bile. Örneğin her gün egzersiz yapmak veya meditasyon için zaman ayırmak, özellikle bunu yapmak istemediğinizde öz disiplin gerektirir. Stoacılar ilkelerimize uygun eylemleri sürekli olarak seçmenin karakterimizi güçlendirdiğine ve dayanıklılığımızı artırdığına inanırlardı. Bu uygulama işten kişisel ilişkilere kadar hayatın her alanına uygulayabilir. Taahhütlerinize sadık kalarak dürüstlük ve güvenilirlik temelini inşa edersiniz. Ayrıca öz denetim başkalarıyla etkileşimlerimizi önemli ölçüde iyileştirebilir. Eleştiri veya kışkırtma ile karşılaştığımızda içgüdüsel olarak savunmacı veya agresif bir şekilde tepki verebiliriz. Ancak öz denetim uygulayarak daha ölçülü bir yanıt seçebiliriz. Bu duygularımızı bastırmak anlamına gelmez. Aksine onları kabul edip değerlerimizi yansıtan bir şekilde yanıt vermek demektir. Bu şekilde çatışmaları hafifletebilir ve daha uyumlu ilişkiler geliştirebiliriz. Bu yaklaşım profesyonel ortamlarda özellikle yararlıdır. Çünkü soğukkanlılığını korumak daha iyi sonuçlara ve daha güçlü işbirliklerine yol açabilir. Bu uygulama başkalarının sizin hakkınızda ne düşündüğüne dair aşırı endişeden kurtulmakla ilgilidir. Bugünün dünyasında yargılanma korkusuyla sık sık kendimizi kısıtlanmış buluyoruz. Sosyal medya profilimizi özenle düzenliyor, konuşmalarda kelimelerimizi titizlikle seçiyor ve bazen kabul görmek veya beğenilmek için gerçek benliğimizi değiştiriyoruz. Başkalarının nasıl algıladığına dair bu sürekli endişe eylemlerimizi ve mutluluğumuzu sınırlayarak otantik ve dolu dolu yaşamamızı engelleyebilir. Stoacılar başkalarının görüşlerinin kontrolümüz dışında olduğunu ve bu nedenle davranışlarımızı dikte etmelerine izin vermememiz gerektiğini öğretir. Marcus Aurelius, diğer insanların görüşlerinin onun endişesi olmadığını kendine her gün hatırlatırdı ve bunun yerine kendi eylemlerine ve değerlerine odaklanırdı. Bu zihniyeti benimseyerek dışsal onay ihtiyacından kurtulup gerçekten önemli olan şeylere odaklanabiliriz.
Bunu pratiğe dökmenin bir yolu, yargılanabileceğiniz durumlara kendinizi bilinçli olarak sokmaktır. Bu bir toplantıda fikir veya düşüncenizi dile getirmek kadar basit olabilir. Çoğu zaman meslektaşlarımızın ne düşüneceğinden korktuğumuz için geri dururuz. Aptal mı görüneceğim, fikirlerimi mi reddedecekler gibi sorular zihnimizi meşgul eder. Ancak düşüncelerinizi ifade etmek için adım attığınızda başkalarının görüşlerinin genellikle geçici ve düşündüğünüzden daha az önemli olduğunu fark etmeye başlarsınız. Her seferinde bir katman dayanıklılık ve güven inşa edersiniz. Başka bir yöntem ise alışılmadık bir şey giymek veya toplumsal normların biraz dışında bir şey yapmak olabilir. Örneğin parlak ve cesur bir kıyafet giymek veya halka açık bir yerde dans etmek gibi. Bu tür eylemler başlangıçta rahatsız edici gelebilir çünkü sizi potansiyel yargılara maruz bırakır. Ancak bunu ne kadar çok yaparsanız insanların tepkilerinin genellikle kısa ömürlü ve yüzeysel olduğunu görürsünüz. Çoğu insan kendi hayatlarıyla o kadar meşguldür ki sizin hayatınız hakkında fazla düşünmezler. Zamanla insanların görüşlerinin ister olumlu ister olumsuz olsun sizi tanımlamadığını fark edersiniz. Bu sadece bir başkasının zihninde geçen geçici düşüncelerdir. Bu farkındalık özgürleştiricidir. Size gerçekten önem taşıyan tek görüşlerin kendi görüşleriniz ve sizi gerçekten önemseyen insanların görüşleri olduğunu anlamanızı sağlar. Başkalarının ne düşündüğüne bu kadar önem vermeyi bıraktığınızda kendiniz için yeni bir olasılıklar dünyası açarsınız. Risk almaya, yeni fırsatları keşfetmeye ve kendinize sadık kalmaya daha istekli hale gelirsiniz. Başkalarının görüşleri hakkında sürekli endişelenmek zihinsel sağlığınıza derin bir etki yapabilir. Bu endişeden kurtulmak, günlük taşıdığınız zihinsel yükü azaltır. Anı daha fazla yaşamaya başlar, yargılanma korkusu olmadan anların tadını çıkarırsınız. Bu bakış açısındaki değişim daha büyük bir huzur ve mutluluk duygusu getirebilir. Ayrıca bu stoik egzersizi benimsemek, diğer insanlarla daha derin ve daha otantik bağlantılar kurmanıza olanak tanır. İzlenim bırakmaya veya uyum sağlamaya çalışmadığınızda gerçek benliğinizi gösterirsiniz. Bu otantiklik sizi olduğunuz gibi takdir eden, benzer düşünen insanları çekebilir. Gerçek ilişkiler dürüstlük ve açıklık üzerine kurulur ve daha az umursama pratiği yaparak bu samimi bağlantıların gelişmesine alan açarsınız. Yüzeyde düşüncelerinizi yazmak basit ve sıradan bir aktivite gibi görünebilir. Ancak Stoikler bunun kendimizi ve çevremizdeki dünyayı anlama biçimimizi dönüştürebilecek derin bir egzersiz olduğunu gördüler. Kalemi kağıda dökerek düşüncelerinizi sıralayabilir, deneyimlerinizi yansıtabilir ve zihin karmaşasında gizli kalabilecek içgörüler elde edebilirsiniz. Marcus Aurelius, Epictetus ve Seneca gibi Stoacı filozoflar günlük tutmanın sıkı uygulayıcılarıydı. Özellikle Marcus Aurelius yayımlamayı hiç düşünmediği kişisel bir günlük tuttu. Bugün meditasyonlar olarak bilinen bu günlük, onun yansımaları, mücadeleleri ve felsefi içgörüleri içeren bir koleksiyondur.
Yazılarında sık sık Stoik ilkeleri hatırlatır ve kendi eylemlerini ve düşüncelerini incelerdi. Bu uygulama Roma İmparatoru olmanın getirdiği büyük baskılarla başa çıkarken bile bir perspektif ve öz farkındalık duygusunu korumasını sağladı. Peki günlük tutmayı günlük rutininize nasıl dahil edebilirsiniz? Her gün yazmak için birkaç dakika ayırarak başlayın. Sayfalarca yazmanıza gerek yok. Birkaç satır bile inanılmaz derecede faydalı olabilir. Gününüzü yansıtmakla başlayın. Neler iyi geçti? Hangi zorluklarla karşılaştınız? Bu basit pratik size perspektif kazandırabilir ve kendi düşünce ve duygularınızı daha iyi anlamanıza yardımcı olabilir. Günlük yazmak, karşılaştığınız zorluklara nasıl yanıt verdiğinizi gözlemlemenizi sağlar. Bu basit yansıma eylemi, davranış ve düşünce kalıplarınızı belirlemenize ve gerektiğinde bilinçli ayarlamalar yapmanıza yardımcı olabilir. Günlük tutmanın bir diğer güçlü yönü, duygusal bir boşaltım sağlamasıdır. Hayat bunaltıcı olabilir ve sıklıkla içimizde çok fazla stres ve gerginlik taşırız. Duygularınızı yazmak, farkında olmadığınız duyguları işlemenize yardımcı olarak arındırıcı bir deneyim olabilir. Seneca bu pratiği düzenli olarak uygulardı ve her günün sonunda eylemlerini ve düşüncelerini gözden geçirmeyi tavsiye ederdi. Bu kişisel bir denetim yapıyormuş gibi eksikliklerinizle yüzleşmenizi ve başarılarınızı kutlamanızı sağlar. Dengeli ve sağlıklı bir zihniyet geliştirir. Günlük yazmak aynı zamanda hedeflerinizi ve arzularınızı netleştirmenize yardımcı olabilir. Hayallerinizi ve planlarınızı kağıda dökerek onları daha somut ve elle tutulur hale getirebilirsiniz. Bu süreç bu hedeflere ulaşmak için harekete geçmeniz konusunda sizi motive edebilir. Ayrıca zamanla günlük yazılarınızı yeniden ziyaret etmek, ilerlemenizi takip etmenize ve ne kadar yol kat ettiğinizi görmenize olanak tanır. Bu özellikle tıkanmış veya verimsiz hissettiğiniz dönemlerde inanılmaz derecede motive edici ve doğrulayıcı olabilir. Bunun yanı sıra günlük tutma, Stoacı felsefede derinlemesine kökleşmiş bir kavram olan şükran pratiği için mükemmel bir araçtır. Stoacılar sahip olduklarımıza takdir etmenin önemine inanırlardı. Her gün minnettar olduğunuz şeyleri yazmak hayatınızda sahip olduğunuz değerli şeyleri fark etmenizi ve onları takdir etmenizi sağlar. Bu, daha pozitif bir zihin yapısı geliştirmenize ve yaşamınızdaki her anın değerini daha fazla anlamanıza yardımcı olur. Günlük tutmak, hayatın geçici doğasını ve sahip olduklarınızı takdir etmeyi de içermelidir. Düzenli olarak minnettar olduğunuz şeyleri yazmak, odak noktanızı sahip olmadıklarınızdan sahip olduklarınıza kaydırır. Bu perspektif değişikliği genel olarak refahınızı ve memnuniyetinizi artırabilir. Hayatınızdaki küçük mutlulukları fark etmeye ve takdir etmeye başlarsınız. Ki bunlar genellikle göz ardı edilen şeylerdir. Gününüzü yansıtmanın ve şükran pratiği yapmanın yanı sıra günlüğünüzü felsefi soruları ve fikirleri keşfetmek için de kullanabilirsiniz. Stoacılar sık sık yaşam, ölüm, erdem ve evrenin doğası hakkında derin sorular üzerinde düşünürlerdi. Günlüğünüzde bu sorularla meşgul olarak stoacı ilkeleri ve bunların hayatınıza nasıl uygulayabileceğinizi daha derinlemesine anlayabilirsiniz. Bu entelektüel keşif hem uyarıcı hem de aydınlatıcı olabilir. Deneyimlerinize daha zengin ve daha nüanslı bir perspektif kazandırabilir.
Ayrıca günlük tutmak problem çözme becerilerini de geliştirebilir. Bir sorunla karşılaştığınızda durumu yazmak ve farklı çözümleri araştırmak düşüncelerinizi netleştirebilir ve daha iyi kararlar almanıza yol açabilir. Sorunu çeşitli açılardan görmenize ve potansiyel sonuçları baskı altında olmadan değerlendirmenize olanak tanır. Bu yansıtıcı süreç uzun vadeli hedeflerinizle uyumlu olmayan anlık kararları azaltarak daha düşünceli ve etkili çözümler üretmenizi sağlar. Son olarak günlük tutmak zihinsel sağlığınız için faydalıdır. Diğerlerinin görüşleri hakkında sürekli endişelenmek kaygı ve strese yol açabilir. Bu endişeyi bırakarak her gün taşıdığınız zihinsel yükü azaltırsınız. Anın tadını çıkarır ve yargılanma korkusundan arınmış bir şekilde yaşarsınız. Bu perspektif değişikliği daha büyük bir huzur ve mutluluk getirir. Ayrıca bu stoacı pratiği benimsemek başkalarıyla daha derin ve samimi bağlar kurmanıza olanak tanır. Etkileme ya da uyum sağlama çabası içinde olmadığınızda gerçek benliğinizi gösterirsiniz. Bu özgünlük sizi gerçekten takdir eden, benzer düşünen insanları çeker ve sahte bir görünüm sürdürmekten kurtarır. Gerçek ilişkiler dürüstlük ve açıklık üzerine inşa edilir ve az önemsemeyi pratiğe dökerek bu samimi bağların gelişmesi için alan yaratmış olursunuz. Önceliklerimizde ve zihniyetimizde bir değişim meydana gelir. Önemsiz konularla daha az ilgileniriz ve amaçlı ve tatmin edici bir yaşam sürmeye daha fazla odaklanırız. Stoacı Memento Mori uygulaması bizi şimdiki anı yakalamaya ve dünyadaki zamanımızı en iyi şekilde değerlendirmeye teşvik eder. Endişeler ve dikkat dağıtıcı şeyler tarafından tüketilmek yerine niyet ve dürüstlükle yaşamamız hatırlatılır. Ölümlülüğümüz üzerine düşünmek, sahip olduğumuz fırsatlar ve deneyimler için şükran duymamızı sağlar. Sevdiklerimize değer vermemizi, tutkularımızın peşinden gitmemizi ve çevremizdeki dünyaya olumlu katkıda bulunmamızı hatırlatır. Hatıra, Mori'yi kucaklamak, kendi süreklimizin farkındalığının rehberliğinde daha önemli ve yaşamlar sürmemize yardımcı olur. Her etkileşimi beslemek, en iyi şekilde değerlendirmek zorundayız. Memento Mori, anlamlı bağlantılara öncelik vermemizi ve sevgimizi, takdirimizi açıkça ifade etmemizi ister. Korkunun eylemlerimizi dikte etmesine izin vermek yerine otantik bir şekilde yaşamak ve başkalarıyla daha derin bağlar geliştirmek için motive oluruz. Ölümlülük gerçeğini kurcalayarak ilişkilerimizde daha fazla var oluruz, değer verdiğimiz kişilerle geçirdiğimiz her anın tadını çıkarırız. Bu farkındalık her karşılaşmanın kıymetini bildiğimiz ve empatiyi affetmeyi ve anlayışı teşvik eder. Ayrıca ölüm düşünmek, hayatın kızgınlığa tutunmak için çok kısa olduğunu fark ederek bizi kin ve şikayetleri bırakmaya teşvik eder. Bunun yerine olumlu bağlantıları beslemeye ve sevgi ve şefkat mirası bırakmaya odaklanıyoruz. Özünde Memento Mori hem kendi hayatlarımızı hem de çevremizdekilerin hayatlarını zenginleştirerek niyet, şükran ve cesaretle yaşamak için güçlü bir hatırlatma görevi görür. Yukarıdan bakış tekniği bize acil endişelerimizi aşmaya ve yaşamın zorlukları ve belirsizlikleri hakkında kozmik bir bakış açısı benimsemeye davet ediyor. Zihinsel olarak uzaklaşarak ve kendimizi uzaydan dünyayı gözlemlerken hayal ederek derin bir perspektif duygusu kazanırız.
Bu bakış açısından günlük yaşamın önemsizlikleri ve çatışmaları uçsuz bucaksız evrenin arka planında çok küçük görünüyor. İster trafik sıkışıklığı, ister bir arkadaşla anlaşmazlık veya işle ilgili stres olsun. Bu konular kozmik ölçekten bakıldığında önemini azaltır. Stoacılar, özellikle Marcus Aurelius, bu uygulamayı insan varoluşunun geçici doğasını ve tüm varlıkların birbirine bağlılığını kabul ederek alçak gönüllülük ve sükuneti geliştirmek için kullandı. Yukarıdan bakış açısını benimseyerek gereksiz endişeleri hafifletebilir ve enerjimizi gerçekten önemli olan şeylere odaklayabilir, hayatın karmaşıklıklarının ortasında bir huzur ve netlik duygusu geliştirebiliriz. Marcus Aurelius, Meditasyonlar adlı eserinde zaman ve mekanın enginliği üzerine tefekkür ederek varoluşun büyük duvar halısından insan endişelerinin göreceliliği önemsizliğini kabul etti. Bu bakış açısını benimseyerek günlük yaşamın önemsizliklerinden sakin bir kopuş geliştirmeye çalıştı. Yukarıdan görünüm tekniğini uygulamak, bireysel deneyimlerimiz için daha geniş bir bağlam sağlayan bir topraklama mekanizması görev görür. Kozmik bir ölçekten bakıldığında endişelerimizin çoğunun nispeten küçük olduğu fikrinin altını çiziyor. Bu sorunlarımızın önemini tamamen azaltmaz. Ancak onları orantılı tutmamız için bizi teşvik eder. Stres veya kaygı ile karşı karşıya kalırken bu bakış açısını benimsemek tepkilerimizin duygusal yoğunluğunu azaltarak rahatlama sağlayabilir. Örneğin bir iş projesinden bunalmış hissettiğinizde yaşamın veya evrenin büyük şemasındaki önemsizliğini tasavvur etmek, sorumluluklarımızı göz ardı etmeden stresi hafifletmeye yardımcı olabilir. Ek olarak yukarıdan görünüm yerimizi geniş ve birbirine bağlı bir kozmosun küçük bir parçası olarak vurgulayarak alçak gönüllülüğü teşvik eder. Yukarıdan bakışı benimsemek, egonun ve öz önemin serbest bırakılmasını kolaylaştırır. Başkaları için daha fazla empati ve şefkati uzatan alçak gönüllülüğü teşvik eder. Herkesin bireysel mücadelelerini önemli olarak kabul etmek, ilişkilerimizde sabır ve anlayış yaratır. Başkalarıyla etkileşimlerimizi zenginleştirir, dahası evrenin enginliğini ve gizemlerini düşünmek, huşu ve merak uyandırır. Yaşamın güzelliğinin ve karmaşıklığının daha derin bir şekilde takdir edilmesini sağlar. Dünya ile olan bu bağlantı duygusu bizi değerlerimize ve hedeflerimize öncelik vermeye teşvik eder ve bizi kalıcı tatmin getiren kararlara yönlendirir. Daha derin değerlerimizle uyumu sağlayarak kayıp veya zorluk zamanlarında rahatlık ve süreklilik bularak amaç odaklı bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu stoacı egzersizi günlük rutinimize dahil etmek bizi hayatın zorlukları ve belirsizlikler arasında topraklayan düşünme ve bakış açısı anları sunar. Evrenin enginliği ve içindeki yerimiz üzerine düşünmek, meditasyon, görselleştirme veya güzelliğini düşünmek için doğada zaman geçirmek gibi çeşitli uygulamalarla sağlanabilir. Anahtar, onu rutinimizin düzenli bir parçası haline getirmektir. Böylece bu daha geniş bakış açısı dünyayı nasıl algıladığımıza yerleşir.
Kader sevgisi ya da amor fati bizi hayatımızın hem olumlu hem de olumsuz her yönünü açık kollarla kucaklamaya teşvik eden derin bir stoacı ilkedir. Hayatın zorluklarına direnmek veya kızmak yerine bu kavram her deneyimde anlam ve büyüme bulmamızı sağlar. Amor fati'yi benimseyerek her şeyin bir nedeni olduğunu kabul ederek esneklik ve daha derin bir bakış duygusu geliştiririz. Marcus Aurelius meditasyonlar sık sık hayatımızda ortaya çıkan her şeyi kabul etmenin ve sevmenin her anı gerekli ve değerli olanı görmenin önemini yansıttı. Bu bakış açısı hayatın iniş ve çıkışlarında gezinme şeklimizi dönüştürerek her olayı birbirine bağlı daha büyük bir bütünün parçası olarak görmemizi sağlar. Amor fati uygulamak, zor veya acı verici deneyimleri büyüme ve öğrenme fırsatları olarak yeniden çerçevelemeyi içerir. Onları hemen olumsuz olarak etiketlemek yerine kişisel gelişimimize nasıl katkıda bulunabileceklerini düşünmek için duraklarız. Örneğin bir işi kaybetmek bir aksilik olarak değil, daha tatmin edici bir kariyer yolu izlemek için bir şans olarak görülebilir. Bu zihniyeti benimsemek hayata daha fazla esneklik ve iyimserlikle yaklaşmamızı sağlar. Amor fati uygulamak zorlukları engellerden ziyade fırsatlar olarak yeniden çerçevelemeyi içerir. Bu zihniyeti geliştirmenin bir yolu, başlangıçta olumsuz görünen ancak nihayetinde olumlu sonuçlara yol açan geçmiş olayları yansıtmaktır. Bir ilişkinin sona ermesi veya büyük bir aksilikle karşı karşıya kalmak gibi bir şeyin planlandığı gibi gitmediği bir zaman düşünün. Derinlemesine düşündükten sonra bu deneyimlerin size değerli dersler verdiğini veya yeni fırsatlara kapı açtığını ve her şeyin bir nedeni olduğu inancını pekiştirdiğini fark edebilirsiniz. Amor fati'nin bir başka yönü de belirli sonuçlara olan bağlılığımızı bırakmayı öğrenmektir. Hedefler belirlemek ve bu hedefler doğrultusunda çalışmak çok önemli olsa da aynı zamanda esnek ve ortaya çıkan her şeye açık olmalıyız. Stoacılar kontrolümüz altındaki çabalarımıza ve eylemlerimize odaklanmamızı ve genellikle kontrolümüz dışındaki dış faktörlerden etkilenen sonuçlara olan bağlılığımızı bırakmamızı tavsiye eder. Belirli sonuçlardan bu kopukluk, koşullar ne olursa olsun sakinlik ve soğukkanlılık duygusunu korumamızı sağlar. Ne olursa olsun amor fati'yi kucaklamak, şimdiki anı tamamen kucaklamayı içerir. Bir şeylerin farklı olmasını arzulamak ya da olabilecekler üzerinde durmak yerine burada ve şimdi memnuniyet ve amaç bulabiliriz. Bu pasiflik veya kayıtsızlık anlamına gelmez. Daha ziyade mevcut koşullarımızda derin bir ilişki anlamına gelir. Kendimizi şimdiki zamana kaptırarak deneyimlerimizden en iyi şekilde yararlanırız ve daha tatmin edici bir yaşam inşa ederiz. Bu uygulama sıkıntı sırasında özel bir güce sahiptir. Zorlu durumlarla karşılaştığımızda kendimize bu deneyimleri güç ve bilgelik geliştirmek için nasıl kullanabileceğimizi sorabiliriz. Örneğin bir sağlık sorunu karşısında bize nasıl esneklik, sabır veya vücudumuz için daha derin bir takdir öğretebileceğini düşünebiliriz. Her koşulda gümüş astarı arayarak zorlukların ortasında bile şükran ve pozitiflik zihniyetini besleriz.
Amor fati'yi kucaklamak ilişkilerimizi de zenginleştirir. Kaderimizi kabul edip sevdikçe başkalarının yolculuklarını daha fazla kabul etmeye başlarız. Herkesin kendi denemeleri ve dersleriyle karşı karşıya olduğunu kabul etmek, empati ve şefkati teşvik ederek başkalarıyla olan bağlantılarımızı derinleştirir. Daha az yargılamaya ve daha fazla destekleyiciliğe doğru bir bu geçiş, çevremizdekiler için besleyici bir ortam yaratarak olumlu bir dalgalanma etkisine sahiptir. Kişisel gelişimi teşvik etmenin yanı sıra amor fati bizi dünya üzerinde olumlu bir etki yaratmaya teşvik ediyor. Kaderimizi kucaklayarak ve deneyimlerimizden anlam çıkararak başkalarına da aynı şeyi yapmaları için ilham verebiliriz. Dayanıklılık ve kabullenme hikayelerimizi paylaşmak, kendi mücadeleleriyle karşı karşıya kalanlara umut ve cesaret verebilir. Amaç ve zarafet dolu bu yaşam sürmek için rol model olarak hizmet edebilir. Koşullar ne olursa olsun neşe ve doyumun ulaşılabilir olduğunu gösteren amor fati, bir güç ve bilgelik mirası inşa etmemize yardımcı olur. Hayatın zorluklarıyla cesaret ve kabullenme ile yüzleştiğimizde gelecek nesillerin taklit etmesi için güçlü bir örnek bırakıyoruz. Dayanıklı ve kader sevgisi mirasımız biz gittikten çok sonra bile ilham vermeye ve canlandırmaya devam ediyor. Yaşam yolculuğumuzda gezinirken benzersiz hikayemizin bir parçası olarak her anı, zorluğu ve neşeyi kucaklayalım. Şimdiki zamanda huzuru bularak ve stoacılardan bilgelik alarak daha tatmin edici bir yaşama giden bir yol oluşturabiliriz. Stoik Rota bir parçası olduğunuz için teşekkür ediyor. Bugünün videosunu değer bulduysanız daha fazla ve bilgi almak için kanala abone olmanızı ve zile basıp bildirimleri açmanızı sizden rica ediyoruz. Ekranda gösterilen videolardan herhangi birine tıklayarak inceleyebilirsiniz. Büyümeniz ve dayanıklılığınız hepinize ilham veriyor.